on Eylül bin dokuz yüz yirmi beş. İstanbul'un gözbebeği Heybeliada, tarihinin en karanlık günlerinden birini yaşadı. Her şey Piroğlu sokağında, yani adındaki küçük bir bakkalın sigortasız ve düzensiz evinde başladı. Saat on üç otuzda Beyazıt Kulesi'nden yükselen duman fark edildi. Ancak çok geçti. Depoda bulunan gaz ve zeytinyağı yangını adeta körüklemişti. Heybeliada'nın kendi itfaiyesi ilk müdahaleyi yaptı. Ama şiddetli rüzgar alevleri taşıyordu, ahşap evlerse hızla tutuşuyordu. Kadıköy, Beyoğlu ve İstanbul itfaiye ekipleri istimbotlara yüklenen motopomplarla yardıma geldi. Kartal Kılavuz istimbotu da onlara katıldı. İstinye'den çıkan Heybeliada motoru da yardım için yola çıkmıştı. Ama yolda arızalanarak geri döndü. Motopompların yüklenmesinde yaşanan gecikmeler felaketi büyüttü. Yangın ancak saatler sonra kontrol altına alınabildiğinde altmış ev ve otuz iki dükkan tamamen kül olmuştu. Yangının maddi zararı yüz bin liraya yakındı. Birçok insan sokakta kaldı. Evini kaybedenler için Heybeliada Yetimhanesi devreye girdi. Ama yalnızca tek evi olup o evi yananlara yer verildi. Şehremin Emin Bey İstanbul'daki fırınlara emir verdi. iki yüz ekmek yangınzedelere gönderildi. Yangının çıkış nedeni olaydan sonra tartışılmaya devam ediyordu. Kimine göre gaz lambası fazla yakıldığı için patlamıştı. Kimine göre ise alkollü bakkal sahibi yemek yaparken sızmış yangına sebep olmuştu.